Merhabalar, ismim Elvan Günal. İş Sağlığı Güvenliği mezunuyum. İstanbul Gedik Üniversitesi'nde olduğum için çok mutluyum.
İsim Havva Yiğit. İş Sağlığı Güvenliğinden mezunum. Gedik Üniversitesi kadar mükemmel bir okul yok. İyi ki gelmişim.
Bir de duygularınızı alalım. Neler hissediyorsunuz?
Ee, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ee, herkesin bu duyguyu yaşamasını temenni ediyorum. Ee, üniversite hayatı çok farklı, çok güzel. Ee, lütfen kariyerinizi kesmeyin ve İstanbul Gedik Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. O zaman başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle ismi alayım.
Hüseyin Kerem Türk Yılmaz.
Hangi bölümden mezunuz?
Halkla İlişkiler ve Tanıtım.
Bir de duygularını alalım. Bugün mezuniyet günü.
Ya çok duyguluyuz. Ee, okulumuz bittiği için arkadaşlarımızdan ayrılıyoruz. Çok güzel bir dönem geçirdik. Hepimiz mutluyuz. Bugünlere gelebildiğimiz için e, bütün hocalarıma buradan teşekkür ediyorum.
O zaman biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Öncelikle ismi alayım.
İrem Özhan.
Ee, hangi bölümden mezunsun diye soracağım.
Gösterelim direkt kamerayı, hiç söylemiyorum.
O zaman bir de duygularını alalım.
Mutluyum ama hüzünlüyüm de bir yandan. Çünkü hani arkadaşlarımızdan ayrılıyoruz. Hocalarımı çok seviyordum, şeflerimi, değerli şeflerim. Başta Huriye Zafer ve Tuğçe Aksoy olmak üzere. Onları çok seviyorum. Onlar da üzü ayrılmak birazcık üzüyor beni. Öyle ama mutluyum da, mezun oldum çünkü. <laughs>
O zaman biz bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin size de. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Alabilir miyim?
Yunus Emre. Serdar Güneş.
Nurullah Akta.
Ulaş.
Mezuniyet günü bir de heyecanınız var mı? Nasıl duygular hissediyorsunuz? Onları öğreneyim.
Yani biraz heyecanlıyız ama çok da değil. Aynı şeyleri düşünüyorum.
Sıfır heyecan, mezun olmuyorum. Zaten <laughs> alttan derslerimiz olduğu için daha var. Seneye de buradayız.
Vallahi hiç heyecanlı değiliz ama ufaktan bir var çıtırtı yani.
Yok ya, ben de hiç yok, sıfır.
Senin ismini sormamıştık.
Elif.
Sen de aynı bölüm.
Evet.
Senin de duygularını alalım.
Çok heyecanlı ama ilerleyen saatlerde artık göreceğiz bakalım nasıl olacak.
O zaman teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Merhaba. Ee, ismini alabilir miyim?
Tabii Ümmühan.
Ee, bir de duygularını alalım. Neler hissediyorsun?
Yani heyecan var hepimizde olduğu gibi, arkadaşlarımızda da olduğu gibi. İki senenin sonuna geldik. İyi kötü günler yaşadık.
Var mı başka duygularını paylaşmak isteyen?
Ay yok. <laughs> Çok mutluyum.
Ee, alsam böyle bir iki duygularınıza konuşsak. Adını alalım.
Musa Yıldız.
Duygularını alalım o zaman.
Çok mutluyum, mezun oluyorum, bitiyor bu çile.
O zaman teşekkür ediyorum. Görüşürüz sizlere. Başarılar diliyorum. Soy isim alabilir miyim?
Emirhan Çiftçi.
Hangi bölümden mezunuz?
Tarih Basım oyunu.
Bir de duygularını alalım.
Duygularım güzel. Bu kadar yani kalabalık olacağını tahmin etmiyordum ama çok güzel. Beklentimiz de güzeldi. Güzel yani.
O zaman teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle ismini alabilir miyim?
Ece Naz.
Hangi bölümden mezunuz?
Tıbbi görüntüleme teknikleri.
Ee, nasıl geçti bu dört yıl, e, iki yıllık değil mi? Nasıl geçti bu iki yıl? Nasıldı okuma hayatı?
Öğretmenlerimiz bize çok yardımcı oldu. Derslerde biraz zorlansak da en sonunda e, alttan verdiğimiz derslerle birlikte bu seneyi bırakıyoruz. Mezun olduk artık. Çok memnunuz okuldan ve öğretmenlerimizden.
Bugün mezuniyet günü, heyecan var mı?
Evet, tabii ki oldukça heyecanlıyız. Arkadaşlarımızla birlikte duramıyoruz yerimizde.
O zaman başarılar diliyorum ben bundan sonraki hayatında.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim. Önce isimleri alabilir miyim?
Hoş bulduk. Enes Boşçun.
Halil Can Allaç.
Burak Çetin.
Ee, hangi bölümlerden mezun oluyoruz?
Üçümüz de mekatronik. İkinci öğretim.
Ee, biraz da duygularınızı alalım.
Duygularımız çok heyecanlıyız. Tabii mutluyuz da bir o kadardan. Yani bugün heyecanlı bir gün olacak. İnşallah güzel geçer diyelim.
İnşallah.
Arkadaşımın dediği gibi güzel bir zamandı. Yani gayet memnunduk.
Teşekkür ederim.
Acısıyla tatlısıyla çok güzel günler geçirdik. İki senemiz güzel geçti. Çok teşekkür ederiz Gedik yedi.
Biz teşekkür ediyoruz o zaman. Önce isimleri alayım.
Furkan Sübütay ben.
Burak Aydemir.
Hangi bölümlerden mezun oluyoruz?
Bilgisayar programcılığı birinci öğretim ben.
Ben de bilgisayar programcılığı ikinci öğretim.
Bir de duygularınızı alalım. Nasıl hissediyorsunuz son gün?
Ee, heyecanlıyız, mutluyuz. Ee, zaman nasıl geçtiğini aslında çok fazla anlayamadık. Ee, heyecanımızdan aslında çok fazla cümle kuramıyoruz.
Yani hiç bu ana geleceğimi düşünmüyordum. Mezun olacağımı düşünmüyordum. <laughs> Biraz zorlu bir süreçti ama sonuçta güzelle sonuçlandı. Güzel bir sonuç yaşadık. İnşallah güzel geçecek mezuniyetimizde.
O zaman teşekkür ediyorum. Size iyi eğlenceler diliyorum. Önce isimleri alayım.
Hoş buldum, ben Mert.
Ee, Tuğrul.
Hangi bölümlerden mezun oluyoruz?
Bilgisayar mühendisliği.
Ee, peki duygularınızı alalım. Nasıl hissediyorsunuz son günler?
Ya mezuniyet için açıkçası heyecanlıyız. O şekilde.
Valla çok hızlı geçtiğini düşünüyorum ben biraz da pandemiden dolayı. Çok bir şey anlamadım ama yani en azından arkadaşlarım bu dört yıla değer kattığını düşünüyorum benim.
O zaman teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum bundan sonrasında. Siz önce isimleri alayım.
Zeynep.
Eren.
Hangi bölümlerden mezun oluyoruz?
Sosyoloji.
İnşaat mühendisliği.
Ee, bir de duygularınızı alayım. Nasıl hissediyorsunuz son zamanlar, son günler?
Ee, çok heyecanlıyım. Yani mezuniyet bu havası çok farklı. Ee, heyecan var, birazcık da duygusallık var. Arkadaşlıklara, eğitime bir şekilde veda ediyoruz ama iyi ki gelmişiz.
Ya tarif edebileceğim bir şey değil şu anda. Heyecandan kalbim yerinden çıkıyor resmen.
O zaman teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sizlere. Hoş geldin. Önce ismini alabilir miyim?
Hoş buldum. Adım Zeynep Altparmak.
Ee, hangi bölümden mezun oluyorsun?
Adalet Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oluyorum.
Ee, peki heyecanlı mısın? Nasıl geçiyor mezuniyet?
Heyecanlıyım. İki sene biz zaten çok okuyamadık bazı etkenlerden dolayı. O yüzden de şu an çok mutluyum. İple çekiyordum bugün çünkü.
Ee, var mı söylemek istediğim şey? Duygularında tarif etmek istediğim bir şey bize?
Ben buranın hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Özgür ve Nurçin hocama her şey için teşekkür ediyorum.
Bu kadar.
<laughs> Tamam o zaman biz de sana teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eren ben, Eren Tatoğlu.
Ee, hangi bölümden mezunsun?
Halkla İlişkiler ve Tanıtım.
Ee, bugün mezuniyet günü neler hissediyorsun? Bir de duygularını alalım.
Ya gerçekten hislerimi paylaşmak inanılmaz bir şey. Çok mutluyum. Bittiği için üzgünüm ama bir o kadar da mutluyuz tabii. Hayata atılacağız sonuçta. Ondan dolayı sevinçliyiz hepimiz.
O zaman teşekkür ederim. Başarılar diliyorum bundan sonrası için.
Ben de size başarılar diliyorum.
Öncelikle isimleri alabilir miyim?
Aleyna.
Gamze. Hangi bölümlerden mezunuz?
Siyaset bilimi, kamu yönetimi.
Siyaset bilimi ve kamu yönetimi. Bir de duygularınızı alalım. Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Beşinci senem mezun oluyorum. Oley be.
Mezun oluyoruz. Güzel. O zaman başarılar diliyorum. İyi günler. Öncelikle ismini alabilir miyim?
Ece Naz.
Hangi bölümden mezunuz?
Tıbbi görüntüleme teknikleri.
Ee, nasıl geçti bu dört yıl, e, iki yıllık değil mi? Nasıl geçti bu iki yıl? Nasıldı okuma hayatı?
Öğretmenlerimiz bize çok yardımcı oldu. Derslerde biraz zorlansak da en sonunda e, alttan verdiğimiz derslerle birlikte bu seneyi bırakıyoruz. Mezun olduk artık. Çok memnunuz okuldan ve öğretmenlerimizden.
Bugün mezuniyet günü heyecan var mı?
Evet, tabii ki oldukça heyecanlıyız. Arkadaşlarımızla birlikte duramıyoruz yerimizde.
O zaman başarılar diliyorum ben bundan sonraki hayatında.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim. Öncelikle ismi alayım.
Hüseyin Kerem Türk Yılmaz.
Hangi bölümden mezunuz?
Halkla İlişkiler ve Tanıtım.
Bir de duygularını alalım bugün mezuniyet günü.
Ya çok duyguluyuz. Ee, okulumuz bittiği için arkadaşlarımızdan ayrılıyoruz. Çok güzel bir dönem geçirdik. Hepimiz mutluyuz. Bugünlere gelebildiğimiz için e, bütün hocalarıma buradan teşekkür ediyorum.
O zaman biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Yok, kayıt alıyoruz. Öncelikle ismi alayım.
İrem Özhan.
Ee, hangi bölümden mezunsun diye soracağım.
Gösterelim direkt kamerayı, hiç söylemiyorum.
O zaman bir de duygularını alalım.
Mutluyum ama hüzünlüyüm de bir yandan. Çünkü hani arkadaşlarımızdan ayrılıyoruz. Hocalarımı çok seviyordum, şeflerimi, değerli şeflerim başta Huriye Zafer'e ve Tuğçe Aksoy olmak üzere. Onları çok seviyorum. Onlar da üzü ayrılmak birazcık üzüyor beni. Öyle ama mutluyum da mezun oldum çünkü. <laughs>
O zaman biz bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin size de. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Alabilir miyim?
Yunus Emre. Serdar Güneş.
Nurullah Akta.
Ulaş.
Mezuniyet günü bir de heyecanınız var mı? Nasıl duygular hissediyorsunuz onları öğreneyim.
Yani biraz heyecanlıyız ama çok da değil. Aynı şeyleri düşünüyorum.
Sıfır heyecan, mezun olmuyorum. Zaten alttan derslerimiz olduğu için daha var. Seneye de buradayız.
Vallahi hiç heyecanlı değiliz ama ufaktan bir var çıtırtı yani.
Yok ya, bende hiç yok, sıfır.
Senin ismini sormamıştık.
Elif.
Sen de aynı bölüm.
Evet.
Senin de duygularını alalım.
Çok heyecanlı ama ilerleyen saatlerde artık göreceğiz bakalım nasıl olacak.
O zaman teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Merhaba. Ee, ismini alabilir miyim?
Tabii, Ümmühan.
Ee, bir de duygularını alalım. Neler hissediyorsun?
Yani heyecan var hepimizde olduğu gibi, arkadaşlarımızda da olduğu gibi. İki senenin sonuna geldik. İyi kötü günler yaşadık.
Var mı başka duygularını paylaşmak isteyen?
Ay yok. <laughs> Çok mutluyum.
Ee, alsam böyle bir iki duygularınıza konuşsak. Adını alalım.
Musa Yıldız.
Duygularını alalım o zaman.
Çok mutluyum, mezun oluyorum, bitiyor bu çile.
O zaman teşekkür ediyorum. Görüşürüz sizlere. Başarılar diliyorum. Soy isim alabilir miyim?
Emirhan Çiftçi.
Hangi bölümden mezunuz?
Tarih Subay'ına.
Bir de duygularını alalım.
Duygularım güzel. Bu kadar yani kalabalık olacağını tahmin etmiyordum ama çok güzel. Beklentimiz de güzeldi. Güzel yani.
O zaman teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür.